Herkese merhaba. Logo programlarında dövizli işlemlerle ilgili anlatım yapmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Logo programlarında dövizli işlemlerle ilgili öncelikle cari hesap kartında nelere dikkat etmemiz lazım onu anlatacağım. Eğer bir cari tek, tek döviz türüyle çalışıyor ise, örneğin USD döviz türüyle çalışıyor ise şu şekilde değiştir diye gireyim. Ticari bilgilerde döviz türü kısmından USD döviz türünü seçip daha sonrasında kur türü, 4 tane kur türümüz var. Bunu nereden görüyoruz? Onu göstereceğim. Yani dosyadan günlük döviz kurlarındaki sıralama aslında bu. Genelde birinci tür seçiliyor. Ama siz eğer farklı ikinci, üçüncü, dördüncü türlerle çalışıyorsanız buradan seçebilirsiniz. Bu carinin sadece USD ile çalıştığı için buradan USD'yi seçtik. Bu bize kayıtları girerken gerçekten kolaylık sağlıyor. Nasıl derseniz buna kaydet diyorum. Öncelikle döviz kur türünü göstereyim yerini. Dosya, günlük döviz kurlarındaki buradaki birinci tür, ikinci tür, üçüncü tür, dördüncü tür aynı yere karşılık gelmekte. Ben şimdi carinin döviz türünü USD olarak seçtim. Şimdi satış faturası girerken nasıl bir kolaylık sağlıyor? Tabi dövizli işlemlerde kesinlikle günlük döviz kurları dolu olması lazım işlem yapmadan önce. Bu da bir artı kolaylık. Tabi farklı bir kur girecekseniz o başka, işlem esnasında girebilirsiniz. Şimdi örnek bir satış faturası gireyim dövizli. Buradan az önceki USD carimi seçeceğim. Seçmeden önce sol alt köşeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Satırlar kısmı gördüğünüz gibi yerel para birimi seçili. Ben USD carimi seçiyorum. Bana bir uyarı geliyor. İşlem döviz türü değiştirilecektir. Yerel para birimi ya da TL seçili olmadığı için orada şu anda USD olduğu için bu uyarıyı bana veriyor. Buna tamam dediğimde sol alt köşede gördüğünüz gibi işlem dövizi otomatik tıklıyor. Eğer siz herhangi bir kur seçmediyseniz buradan kendiniz işlem döviz türünü tıklamanız lazım. Buradaki detaylara gelip gördüğünüz gibi USD'yi kendi seçti. Aslında seçili değildi. Burayı göstermeyi unuttum. Ve yine günlük döviz kurdaki bugüne ait birinci türdeki döviz kurunu otomatik seçti.
Yani bir caride döviz türü seçmemiz bize bunları kolaylaştırıyor. Ek olarak malzemede neyi kolaylaştırıyor? Daha öncesinde bu malzemeye satış fiyatı girdim. USD ve Euro olarak 1,5 Euro imiş satış fiyatı. Özür, 1,5 dolar USD satış fiyatı var. Malzemeyi seçtiğim an döviz türünü gördüğü için otomatik ilgili döviz türünün birim fiyatını da getiriyor. Bana sadece miktarı yazmak kalıyor. Miktarı yazıp taba bastığımda sağ alt köşede de işlem döviz tutarı 3,03 dolar olarak faturamın geldiğini görüyorum. Aslında anlatmadan devam etseydim hiçbir döviz türü seçmeden sadece miktar yazarak, malzemede de tabi tanımlı döviz türlere göre tanımlı fiyatın var olduğunu düşünerek çok hızlı bir şekilde işlem dövizli bir fatura kesebiliyorum. Bunu kaydediyorum. Caride neler yaşadım onu göstereceğim şimdi. Cari hesaplara geldim. F5 dedim. İşlem döviz türüm seçili olduğu için burada bana işlem döviz türü bakiyemi de gösteriyor. Şöyle yan yana getirebilirim. Burada aslında TL karşılığını gösteriyor. Eğer ben bu cari ile sadece dövizli çalışıyor isem ya da tek döviz çalışıyorsam buradaki bakiye TL'yi gösteriyor tamamen. Benim için çok önemi yok. Benim için neresi önemli? Şuradan bakabilirim. Sağ tuş döviz toplamları diyerek herhangi bir şey girmeden tamama basabilirim direkt. Aslında benim buradaki USD eğer birden fazla döviz türünde çalıştıysam da burada Euro olsaydı onu da gösteriyorum aslında. Şurada birden fazla çalışan carim de var. Sağ tuş döviz toplamları deyip tamama bastığımda 158.90 borç bakiyem var Euro. 58.58 dolar bakiyem var. Buradan görebiliyorum. Burada dövizi çalıştı, sadece dolar çalıştığı için 3,03 dolar bakiyesinde hızlıca görebiliyorum. Sağ tuş hareketlerden de buradan gelip raporlama dövizi apayrı bir şey. Onu başka zaman anlatabilirim. Buraya geldiğimde benim için geçerli olan işlem dövizi. Şu anda 3,03 bakiyem var. Satış faturası girdim. Şimdilik videoyu burada sonlandıracağım. Bir sonraki videoda döviz işlemlerle ilgili anlatımıma devam edeceğim. İyi günler. Teşekkürler.